Memnun değilsen bir çözüm bul o zaman.
Pembe Hanım. Çözüm belli. İstifanı kabul etmiyorum.
Ben gidiyorum ama.
Eski hayatıma geri dönüyorum.
Parçalarım! Seni gebertirim ben! Gebertirim! Bırak beni! Defol git bu evden. Senin ne yaparım ben biliyor musun? Bak beni parçalarım seni. Gebertirim! Bırak beni!
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kızılcık Şerbeti yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Evet arkadaşlar, Görkem ve Fatih'in arasında gitgide e, Fatih Görkem'e aşık olacaktır. Fakat Görkem'in yaptığı, yani Fatih'in amcasıyla yattığı ortaya çıkacaktır ve Fatih Görkem'den soğuyacaktır ve Doğa'ya geri dönecektir. Doğa da zaten dünden kabul ettiği için tekrar Doğa Fatih bir araya gelecektir. Ee, Pembe son bölümde merdivenlerden düşmüştü. Alev'i tehdit edecektir. Ya Apo'dan boşanacak, hani çıkacak ya da e, hapse girecektir. Alev de Apo'dan ayrılacaktır. İlerleyen bölümlerde daha iyi bölümler bize bekliyor. Videoyu beğenmeyi ve videoyu unutmayın.